Bazen diyorum ki bizim bu öğrencilerimiz, yani yeni nesil öğrenciler ne kadar şanslılar. Bu konular acaba ki bize böyle anlatıldı da biz mi öğrenmedik? Çok merak ediyorum. Ya da öğretmenlerimiz çok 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 keyifli anlatıyorlardı da ben mi tembellik yaptım da o zaman doğru öğrenemedim? Onu da bilmiyorum. Günahını almak istemiyorum ama tek bildiğim şey bu kadar renkli bir anlatımı görmedim. Siz bir de animasyonlarla falan anlatımlar da izliyorsunuz. Harika derecede kalıcı hale geliyor. Bakın çocuklar, yeni öğreneceğiniz, aslında üçüncü sınıfta öğrendiğimiz konunun üstüne yeni konacağımız, yeni öğreneceğinizin terimlerinde olduğu yer kabuğunun yapısı konusuyla şimdi hep birlikte fen bilimleri dersine merhaba diyeceğiz. Öncelikle çocuklar, üçüncü sınıfta yaptığımız oyun hamurlarıyla e, yer kabuğunun yapısı ile ilgili olan etkinliği hatırlıyor musunuz? İç içe sarı, turuncu ve kırmızı oyun hamurlarını koymuştuk ve onları yuvarlak yapmıştık. Ve hatta içinden bir parça koyup bir parça kesip de iç çekirdeği, dış çekirdeği ve mantoyu görebilmiştik. Bunlar dünyanın görünmeyen katmanlarıydı. Bir de neler vardı çocuklar? Görünen katmanları vardı. Bizim şu anda üstünde yaşadığımız görünen katmanları. Hava küre vardı. Hava gökyüzü işte, atmos- atmosferde diyoruz. Bunu görebiliyoruz. Su küre, denizler, akarsular, bunların hepsini de su küre olarak adlandırıyoruz. Ve ne var? Taş küre. Yani üzerine bastığımız yer kabuğu da görünen katmanlarıydı. Daha iyi anlayın diye şu şekilde bir resim çizdim size çocuklar. Bakın. Hava küre, su küre ve taş küre. Bunlar üçü her zaman birbiriyle iletişim halinde ve etkileşim halindedir. Nasıl mı? Bakın görüyorsunuz değil mi? Buraya güzelce bir kız yaptım, sarı saçlı. Çok güzel olmayabilir ama güzel yapmaya çalıştım. Bir kız görüyoruz. Denize ayağımızı soktuğumuzda denizin dibinde kumsal var, sahil var, ayağımız ona değiyor. Yer kabuğudur bu, taş küredir. Su, su küredir ve nefes aldığımız bölüm ise bizim neresidir? Hava küredir. Hepsi birbiriyle ilişkili haldedir. Yer kabuğunun yapısını bu şekilde bir tekrar ettikten sonra gelelim asıl meselemiz olan kayaçlara. Allah Allah, kayaç da ne? Gerçekten de yeni duyduğumuz bir kelime. Yaşamımızı sürdüğümüz dünya katmanı bizim biliyorsunuz ki yer kabuğuydu. Şuraya ben iç çekirdeği, dış çekirdeği, magmayı çizdim ve yer kabuğunu da şöyle kahverengi şekilde siz görün diye belirttim. Yer kabuğu derin okyanuslarda ince, yüksek dağlarda ise kalındır. Bakın yer kabuğunun yüksekliği, inceliği, kalınlığı her yer, her yerde aynı değil. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bazı yerlerde ince, şuralarda bakın. Okyanus diyeyim buna ben ya da deniz. Denizin olduğu yerde incecik, dağın olduğu yerde ise oldukça kalın bir yer kabuğu görüyorum ben. Ve yer kabuğu, şunu da unutmayalım, katman katman diye hani iç çekirdek, dış çekirdek, magma, Yer kabuğu, e, su küre, hava küre, taş küreydi ya. Bunlar içerisinde en ince katman çocuklar yer kabuğudur. Bunu da aklımıza kazıyalım. Evet, şimdi buraya dikkat edelim. Mantoda bulunan magma. Mantonun içerisinde çocuklar ne vardır biliyor musunuz? Erimiş taşlar vardır. Bu erimiş taşlara biz aynı zamanda ne diyoruz? Ay direkt yazmışım ben magma diye, mantoda bulunan magma diye. Bu magma yanardağlardan çocuklar püskürüyor ve püskürdüğü zaman dışarıda soğuyup katılaşıp yeniden hani burada ısınmış şekilde erimiş şekilde olan taşlar vardı ya, hani bunlar bazı yanardağlardan aktif olarak aktif olan yanardağlardan püskürüyor ve neyi oluşturuyor çocuklar? Kayaçları oluşturuyor. Buraya dikkat edelim. Şu an ülkemizde aktif halde bir yanardağın olmadığı biliniyor. Bazı ülkelerde ise hala aktif yanardağları var ve bu yanardağların derecesinin çok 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 yüksek olduğu da herkes tarafından biliniyor. Ama yine de orada yaşamaya insanlar devam ediyor. Yanardağ patlayınca kaçarız diye düşünüyorlar. Çünkü oranın toprakları inanılmaz derecede verimli oluyor ve bu şekilde ne oluyor? Kayaç oluşuyor. Peki kayaç deyince neyi düşüneceğiz? Çok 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 büyük kayalar düşünebilirsiniz kayaç deyince. Bunu aklınıza tutun. Bakın magma, mantoda bulunan magma yeryüzüne çıkıyor. Çıktıktan sonra e burada kaynardı. E dışarısı o kadar sıcak değil. Soğudu ve katılaştı, katılaştı ve kayaçları oluşturdu. Şimdi şurada bir kayaç görüyoruz. Kayaçlar peki hep doğada kayaç şeklinde mi kalıyor? Hayır. Yıllar içerisinde sıcaklık farkı, geceleyin çok soğuk, gündüz sıcak oluyor. Aradaki sıcaklık farkıyla hop diye çatlayabiliyor. Ya da akarsular, o kayaçların üstünden akıp geçerken akarsular kayaçları aşındırıyor. Ya da erozyon, erozyon ya da rüzgar ya da deprem sebebiyle bu kayaçlar parçalanıyor. Parçalanıp küçüldükleri hallerine biz kaya diyoruz çocuklar. Peki kayalar hep böyle mi kalıyor doğada? Hayır, onlar da kalmıyor. Kayalar da aynı sebeplerle yıllar içerisinde parçalanıyor ve küçük parçalara ayrılıyor, taşlar oluşturuyor. Taş doğada hep bu şekilde mi kalıyor? Hayır, taş da doğada bu şekilde kalmıyor. Yıllar içerisinde sıcaklık farkı, akarsu, erozyon, rüzgar, deprem gibi yine aynı sebeplerle o da parçalanıyor. Bildiğiniz çakıllara dönüşüyor. Çakıllar da böyle kalmıyor çocuklarım. Yine yıllar içerisinde sıcaklık, akarsu, erozyon, deprem ve rüzgar sebebiyle çakıllar da parçalanıyor ve ince. Aa, burada bir de taş var. Taşı atlamış ya, taş burada yok ya, kafam karıştı. Sonra da kuma dönüşüyor. Ekrandan bakınca farklı görüyorum. Buradan bakınca farklı görüyorum. Şu taşı yazmayı unuttuğumu zannettim ama burada duruyor musun yahu sen? Evet çocuklar, bakın yıllar içerisinde kayacın dönüşümü, doğaya katkısı bu kum bildiğiniz kumsallarda incecik incecik gördüğümüz kumlardır. Dönüşümü aynen bu şekilde oluyor çocuklar. Bunu ezberleyin çünkü bu sıralamayı size sınavlarda bolca soruyorlar. Peki neden kayaçlar birbirinden farklı? Neden birbirine benzemiyorlar? O kadar çok kayaç var ki şimdi bahsedeceğim.
Çünkü çocuklar kayaçlar içlerindeki minerallerden oluşuyor ve kayaçların içlerindeki minerallere göre kayaçlar sert, yumuşak ve parlak oluyor oluyorlar. Unutmayın, mineraller doğada kendiliğinden oluşuyor. Biz insanlar yapmıyoruz. Kayaçları biz insanlar yapmıyoruz. Aman dikkat edin buraya. Burada çocuklar kayaç ve mineralleri, buraya niye sadece kayaç yazmışım? Bir de mineraller var. Şunu da ekleyelim. Kayaç ve mineralleri çocuklar biz ikiye ayırıyoruz. Ekonomik değeri olan kayaç ve mineraller, ekonomik değeri tam tersi ekonomik değeri olmayan kayaç ve mineraller, bir de ekonomik değeri olanlar ki biz bunlara özel bir ad vermişiz. Madenler demişiz. Özel adlar gibi düşünün. Onlara özel özel adlar vermişiz biz ve madenler demişiz. Ekonomik değeri olan peki öğretmenim ne demek? Size para kazandıracak çocuklarım. Yani siz onu aldınız, çıkardınız o madeni. Çıkardığınız zaman sizin işinize yarayacak ve gerekirse birilerine satabileceksiniz. Size para kazancı getirecek. İşte bunlara biz maden diyoruz. Peki şimdi madenlerin doğadaki gelişimini inceleyelim biz. Madenler çocuklar yer altında, toprağın altında bulunurken E, ham madde olarak çıkarılıyor. Yani böyle şekilsiz, eğri büğrü değişik şeyler olarak çıkarılıyor, çıkarılıyor ve bunlar işleniyor çocuklar. Fabrikalarda, ocaklarda işleniyor. İşlendikten sonra değerli eşyalara dönüşüyor. Bakın bu bir ham maddedir. Ham şekilde bir ham şekilde bir altın görüyorum. Bu ham altını işleyip altın yüzüklere çevirmişler. Burada ham şekilde biçimsiz değişik bir demir görüyorum. Demiri çevirip demir parmaklığa, demiri işleyip demir parmaklığa çevirmişler. Burada şekilsiz, biçimsiz ham olarak bir bakır görüyorum. Bunu da bakın bakır bir tasa çevirmişler. Evet, burada bir krom görüyorum. Yine şekilsiz, biçimsiz bir krom. Bunu da genelde uydu yapımlarında kullanıyorlar çocuklar. Uyduya çevirmişler. Şimdi şurada size hemen bazı madenler ve kullanım alanlarından bahsedeyim. Örneğin demir önemli bir madendir. Nerede kullanılır? İnşaatlarda kullanılır. Demirler çok pahalandı bu aralar. Ev fiyatları da arttı bu arada. İs-, e, otomobil yapımında yine demir kullanılır. Gördünüz mü? Ev çok pahalı, otomobil çok pahalı. Neden? Çünkü demir madeni kıymetlidir. Mermere geliyorum. Mutfak tezgahı, merdiven, heykel birçok alanda kullanıyor. Çok pahalıdır çocuklar. Bir küçücük mutfak tezgahı yaptırıyorsunuz mermerden. En az on bin lira veriyorsunuz. Fiyatın ne kadar pahalı olduğunu düşünün. Civaya geliyorum. Termometrede, dişçilikte ve ilaçta kullanılıyor civa. Civa da bir madendir. Pahalı bir madendir. Bu da parayla satılabiliyor. Paraya dönüştürülüyorsa biz ne diyoruz bu kayaca? Maden diyoruz. İşte bu maden. Gümüş madeni. Gümüş madeninde biz bazı elektrik devrelerinde, süs eşyalarında gümüş yüzük, gümüş bilezik, gümüş kolye, gümüş kaşık, gümüş vazo gibi süs eşyalarında kullanıyoruz ve bunlar da pahalıya satılan malzemelerdir. Bakın paraya dönüşmüş. Bu da bir madendir. Bor. Hemen burada bir e, ünlem koyacağım. Az sonra da bahsedeceğim ama dayanamayıp bahsettim, biliyor musunuz?
Türkiye dünyadaki en fazla bor rezervine sahip olan ülkedir. Yani bizim topraklarımızın altındaki kayaçların birçoğunun içinde bor vardır çocuklar. Bu yönden biz çok şanslıyız. Peki bize, bize bu ne katacak öğretmenim? Birazdan bahsedeceğim. Boru nerede kullanıyoruz? Cam, seramik ve deterjan yapımında. Burada bir mor gibi falan çıkmış ama hayır çocuklar, daha çok beyaz şeklinde görüyoruz biz boru. Ya da taş kömürüne geliyoruz. Şimdi birçoğumuzun evi doğalgazlı ama oldu ama daha öncesinde bizim evlerimiz pet, e, kaloriferle ısınıyordu. Kaloriferlerde ne kullanıyoruz? Kömür yakıyoruz. Peki daha öncesinde neyle ısınıyorduk ve hala da kullanıyoruz aslında bunları. Sobayla ısınan evler var. Sobalarda ne kullanıyor? Taş kömürü. Yani bakın para ve ediyor. Bunu vermek, almak için biz para ödüyoruz. Hem de iyi yüklü bir para ödüyoruz. Bu da para ettiği için bir maden. Termik santrallerde, demir çelik fabrikalarında aslına bakarsanız yüksek ısı gerektiren her yerde biz taş kömürü madenini kullanıyoruz. Peki çocuklar, birçok madenimiz var. Peki bu madenler bize ne katıyor? Bir bakalım. Madenlerle ilgili önemli bilgilere bakalım. Yer kabuğundaki kayaçların içinde bulunuyor. Hani dedim ya ham madde olarak çıkarılıyor. Şimdi yer kabuğundan bir kayaç çıkarıyorlar. Aman Allah'ım, o da ne? Kayacın içinde bir maden gizli. Gümüş madeni. Ne yapıyorlar? Gümüş madenini onun içinden çıkarıyorlar. Onu işleyip gümüş bir yüzüğe, gümüş bir bileziğe, gümüş bir kaşığa, bardağa, çatala çevirebiliyorlar. Evet, devam ediyorum. İşlenebildiği için birçok araç gereçte kullanılır. Evet, işlenebiliyor. Bu sebeple birçok araç gereçte kullanılabilir. Teknolojinin gelişmesine katkı sağlar. Evet, bakın çocuklar, maden demek para demektir. Para demek teknolojinin gelişmesine katkı sağlaması demektir. Baksanıza uyduyu neyden yapmışız? Kromdan yapmışız. Krom maden olmasa uydu nasıl yapacağız? Teknolojiyi nasıl geliştireceğiz? Demir uçabilir mi? Demir ne kadar ağır düşünsenize. Ülkemiz maden bakımından kendine yeter. Burada şöyle soru geliyor. Hangisi doğrudur, yanlıştır? Ülkemiz maden bakımından kendine yetmez diyor. Hayır, biz maden bakımından kendine yetebilen bir ülkeyiz. Ülkelerin ekonomik gelişimine önemli, gelişiminde önemli role sahiptir. Çocuklar bakın yine söylüyorum. Maden demek para demektir. Para demek ülkenin gelişmesi demektir. Bunu unutmayın. Yine az önce dayanamayıp söylediğim bilgi, dünyadaki bor rezervlerinin yaklaşık olarak yüzde yetmişi nerededir? Türkiye'dedir çocuklar. Madenler konusu karmaşık gibi gelen ama çok basit bir konu. Ne oluyor? Magmada, e, mantonun içinden magma hop yeryüzüne çıkıyor. Manto da çok sıcaktı ya, yeryüzünde soğudu, katılaştı ve kayaca dönüştü. Daha sonra dedim ki ama her şey kayaç değildir. O kayaçlardan bu arada bazıları da biliyor musunuz yerin altında kayaca dönüşüyor işte. Bazılarının da böyle etkisi var. Yeryüzüne çıkamadan bile kayaca dönüşebiliyor. Bunu söylemeyi unutmuşum. İyi ki tekrar ettim. Evet, o kayaçların içinden biz önemli olan madenleri, ekonomik değeri olanları, madenleri çıkarıyoruz, işliyoruz ve gerekli araç gereçlere, takı eşyalarına çevirip kullanabiliyoruz. Bu ders bu kadar basit. Geriye kaldı herhalde bir tane Türkçe ders mi? Bilmiyorum, neyse. O zaman önümüzdeki haftadaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.